Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu bizimle bu akşam. İyi akşamlar, başımız sağ olsun öncelikle.
Hepimize saygılar sunuyorum.
Belirttiğim gibi hem psikolojik olarak hem manevi olarak ayakta durmaya çalışıyoruz. Birlik olmaya çalışıyoruz, tek yürek olmaya çalışıyoruz. Dünyadan da destek var elbette. Ne söylemek istersiniz, ben sözü size bırakayım.
Tabii söylenecek çok şey var sevgili Cem. Öncelikle ülkemizin başı sağ olsun, insanımızın başı sağ olsun. Yüce Allah hayatını kaybedenleri ki biz onları şehit sayıyoruz. Allah mekanlarını cennet eylesin onların. Geride kalanlara, ailelerine sabır Allah nasip eylesin, ihsan eylesin. Yaralılara çok dua ediyoruz. Ama ümidimizi kaybetmiyoruz. Hala 80 saat olmasına rağmen çıkmaya devam edenler var. Sağlıklı çıkanlar var. Bunlar hakikaten buruk bir sevinç oluşturuyor tabii. Özellikle çocukların, iki gecedir çocukların çıkması, çocukların çıkarken tebessüm etmeleri, bütün bu kaos içinde efendim bizi buruk bir sevinçle, sevinemiyoruz ama bir buruk sevinç oluyor netice itibariyle. Yüzyılın felaketi bu. Çünkü 10 ilde, onlarca ilçede, yüzlerce köyde bir anda. Ama ümitliyiz. İnşallah hala çıkacaklar var. Yüce Allah hepsine yardım etsin inşallah. Özellikle AFAD'lı kardeşlerimizin ve dünyanın diğer yerlerinden gelen uzmanların ses var mı, kimse var mı, beni duyuyor musunuz sözü ne duyarken ayağa kalkıyorum benim. Hepimiz kalkıyoruz ayağa. Acaba bir şey çıkar mı oradan diye. Bu insanın hakikaten çaresiz kaldığında sığındığı bir liman oluyor. Ama inanıyorum ki bu zor günlerde beraber olacağız. Kinden, nefretten, düşmanlıktan, adavetten, ikilikten, birbirimizi rahatsız etmekten vazgeçip bir tek güç olmaya gayret edeceğiz. Ve yaraları sarmamız gerekiyor. Vefat edenler bizimkiler, bizim insanlarımız. O genç çocuklar, o genç kızlarımız, annelerimiz, ninelerimiz. O nineleri görünce kendi annemizi düşünüyoruz, hatırlıyoruz. Yaşıtlarımızı görünce kardeşlerimizi hatırlıyoruz. Küçük çocukları görünce evlatları hatırlıyoruz. Babasına sarılanı mı ararsınız? Mucizeler aslında mucizevi şeyler oluyor. Hanımın üzerine duvar yıkılmasın diye kendini hanımın üzerine siper edeni mi ararsınız? Büyük dersler var aslında. Bu çaresizlik içinde aslında sorgulamamız gereken şeyler de var. Öncelikle en kısa zamanda bu yapıların iznini veren, o betonları kıran, sırf dükkanına yer olsun diye kolonları kıran, yanlış malzeme kullanan, bunlar belki direkt değil ama dolaylı olarak katil hükmündedir İslam'a göre. Zalimdirler.
Özellikle onlara dikkat etmek lazım. Yani bu konudaki yönetmeliklere uymayan, yanlış hareket eden, bilim adamlarını dinlemeyen. Bakın şu anda bilim adamlarının, işin uzmanlarının sözü bizim için dini bir emir gibidir. Bu işin uzmanları, onları dinleyeceğiz. Bundan sonraki süreçte onları dinlemek zorundayız. Geçmiş olan süreçte dinlemediğimiz için başımıza felaket gelmişse bunu kaderle ifade etmeyeceğiz. Kader bu değil. Kader akıllı düşünmektir. Kader tedbir almaktır. Akıldan daha büyük tedbir yok diyor sevgili Peygamberimiz. Hazreti Peygamber devesini bağlamayıp mescide gelene soruyor, deven nerede diyor. Allah'a emanet ettim diyor. Bağladın mı onu diyor. Yok bağlamadım diyor. Git bağla sonra Allah'a emanet et diyor. Bizim kader anlayışımızda bu vardır. Yani bütün tedbirleri alacağız. Tedbirleri aldıktan sonra bize rağmen bir hadise olursa yapacak bir şey yok tabii. Ama öncelikle bu binalar, bir yıllık binalar yıkılıyor. Demek ki orada bir hile var, bir hurda var orada. Büyük fiyatlarla tek yapılmış olan tek katlı binalar, yeni binalar bir anda yıkılıyor. Bunun hesabını kime soracağız? Elbette ki bu işi yapanlara soracağız. Hem de öyle bir sormalıyız ki bir daha böyle şeye tevessül edemezsinler. Yani o kadar şeyiz ki hep beraber darmadağınız belki ama şehit oldukları ifadesi peygamberin bir teselli ifadesidir. Onların cennete gireceklerine iman ediyoruz ama ölmelerini istemiyorduk. Tabii netice itibariyle böyle yıkıcı bir depremde bu kayıplar günden güne çoğaldıkça bizim de işimiz daha çok daralıyor. Onlar için okuyalım, geride kalanlara dua edelim. Hala ümidimiz var, ümidimizi kesmeyelim. Onların Allah tarafından mükafatlandırılacağını ümit edelim. Yağmalar var maalesef. Bu kaotik durumda bile bir şeyler tezgahlama peşinde olanlar var. İnsanlarımızı birbirlerine vurdurmaya gayret edenler var. Ben hayretle ve dehşetle izliyorum. Bilim adamı işini yapacak, medya işini yapacak. Her birimiz duamızı yapacağız. Yitirilen evlatlar için ne yapabiliriz? Elbette ki dua etmemiz gerekiyor. Özellikle beni çok duygulandıran şu sevgili Cem, Türkiye'nin her tarafından tırlar dolusu malzeme geldi. Afyon'undan tutunuz Eskişehir'ine, İstanbul'dan Trakya'ya ve insanlarımız öyle bir gayret içindeler ki kucaklaşıyorlar ve bütün ihanetleri kırıyorlar. Çünkü bu günlerden, bu gibi günlerden fırsat kollamaya çalışan, hala bu ülke insanını birbirine vurdurmaya çalışan, niyet hesap sormak değil. Olsa hep beraber hesap soralım. Kim varsa önümüze çıkaralım, hesabını soralım. Ve sormamız gerekiyor. Çünkü bu kadar insan yitirilmemeliydi. Yani bütün bunları kendimize sorgulamalıyız. Bakacağız şeye, aynaya bakacağız. Hatamız var mı, kusurumuz var mı? Nerede hatamız, kusurumuz var onları düzeltmek lazım. Tabii En büyük aslında bu işin kahramanları, şehit olanlar, vefat edenler, göçük altında kalan aileleri hariç, efendim askerlerimiz, AFAD, diğer sivil gönüllü o kadar çok kuruluş var ki Türkiye'nin her tarafından insanlar işte çamaşırlarını, elbiselerini, giymediklerini alıyorlar ve gönderiyorlar. Dua ediliyor kendilerine. Ama bundan sonra da var, bundan sonrası var, bundan sonra çocuklar var orada. 300'ün üzerinde çocuk var. Bakanımız gerçi açıklama yaptı. Gerekli yardımları yapıyoruz. O çocuklara sahiplenmek lazım. Onları edinmek lazım. Bakıcı ailelerin, kuşatıcı ailelerin ellerini uzatması gerekir. Onlar bizim evlatlarımız. Bir de şöyle bir hata var. Efendim bu felaketleri mutlak manada günahlar vardı da bundan bu son derece rahatsız edici. Din böyle değil. Bu din böyle değil. Hayır. Orada vefat eden herkes, açığı, kapalısı, kadını, erkeği, çocuğu, küçüğü, büyüğü hep bizim insanımızdır. Hepsi tertemiz insanlardı. Bugün onlar belki biz olabilirdik orada. İnsanlar düşünürken insaflı düşünsünler ve insanları potansiyel günahkar gibi ilan etmesinler diye özellikle rica ediyorum. Polisimize teşekkür ediyoruz, askerimize teşekkür ediyoruz. Yüce Allah benzeri günleri bizlere yaşatmasın. Bilim adamlarını lütfen dinleyelim. Ama uyarılarını yerine getirmeye gayret edelim inşallah. Bu vesileyle ben tekrar tekrar başsağlığı diliyorum hepimize, ülkemize. Rabbim isteyenler, evlatlar, şehit olanlar için okusunlar. En güzel şey duadır. Dua ile ilim çatışmaz. İlim kendi gereğini yapar, bilim. Duada Allah'a yalvarıştır. Onu da ihmal etmeyeceğiz. Bu vesileyle saygılarımı sunuyorum. Başsağlığı diliyorum ve 17 Şubat günü oturup beraberce Miraç Kandili'nde bunların hepsini değerlendireceğiz. Kardeşlerimize duyurmak istedim. Teşekkür ederim efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Umudumuzu koruyoruz, dualarımız onlarla bir kez daha.
Elbette.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.